İnsanları harekete geçiren gücün adı haz ve mutluluk arayışıdır arkadaşlar. Haz ve mutluluk yoksa hiçbir insan kıpırdamaz. Buna aslında içsel çalışmada arzu derler. Haz ve mutluluk almak için aranıp duran bir arzu. Ama arzu gelecekte hareket eder. Dolayısıyla haz ve mutluluk şu anın içinde gizli bir şey olduğundan dolayı, gelecekte de olmadığından dolayı arzunun içinde haz yoktur. Yani arzuladığın anda haz iptal olur. Çünkü sen bir eksikliğin üzerine bir şeyi arzularsın ve eksik olduğun bir konuda nasıl haz alasın? Mümkün değil. Yapacak bir şey yok. Dolayısıyla insan içinde öyle bir eksiklik hissetmeli ki haz alamadığını, mutlu olamadığını, bu hayattaki her şeyin gelip geçici olduğunu bildiği noktada o boşluğu hissetmeli. Buna kalp gözü derler ya da kalp noktası. Eğer kalbiniz içinde hiç tatmin olmayan bir boşluk var ise artık o boşluğun içini doldurabilecek bir şey üzerine çalışabilirsin. Yani sevgi ve ihsan etme çalışması üzerine çalışabilirsin. Haz ve mutluluk arayışından ziyade ben nasıl kendi doğamı gerçeklemek adına bir başkasını sevebilirim? Yalnızca o olduktan sonra gerçek bir insandan bahsedilebilir.